Arkadaşlar hepinize selamlar. Sizlere bu videoda nasıl YouTube'daki dört bin saat izlenme sürenizi net bir şekilde tamamlayabilirsiniz, bunlardan bahsedeceğiz. İzlenme sorunu yaşıyoruz. Hem attığımız videolar izlenmiyor, dengesiz izleniyor. Hem de izlenmediği için de dört bin saate katkı sağlayamıyoruz. O yüzden gelin bugün sizlerle beraber bu işlemi nasıl tamamlayabiliriz, bunlardan bahsedelim. Bugün arkadaşlar socikit nokta com sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sosyal medya işlemlerimizin tamamını halledebiliyoruz. En kolay şekilde arkadaşlar, hiçbir şekilde şifre bile paylaşmadan bu işlemleri hızlı bir yöntemle arttırabiliyorsunuz, yükseltebiliyorsunuz. Bizler socikit nokta com sitesinin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Sizler de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Ben buradan mesela direkt olarak arkadaşlar sosyal medya platformlarını görüntüleyebiliyorum. Buradan YouTube bölümünü seçiyorum. Şu anda karşımda YouTube servisleri çıkmış durumda. Aboneler, izlenmeler, beğeniler, shorts izlenmeler, dört bin saat izlenmeler, yorum gibi birçok aslında seçenek burada mevcut. Bizler tabii ki de YouTube dört bin saat izlenme satın al butonuna tıklıyoruz. Burada arkadaşlar şu anda karşımda dört bin saatle alakalı farklı farklı kategoriler çıkmış durumda. iki yüz elli saat var, beş yüz saat var ve buradan arkadaşlar dört bin saate kadar bu servisler ilerliyor. Bunlarda herhangi bir bonus, bir hediye olmuyor arkadaşlar. Çünkü izlenme saatinde bu şekilde bir şey olamaz. O yüzden arkadaşlar bunlar bu şekilde. Fakat diğer mesela servislere göz attığımızda onlarda bonus hediyelerin olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Onları da inceleyebilirsiniz. Bizler mesela geliyoruz YouTube'da iki yüz elli saat izlenme kısmına başvuracağız mesela, örnek veriyorum. Hemen geliyoruz, bir tane videomuzu seçiyoruz. Bağlantısını kopyalıyoruz. Bakın mesela burada arkadaşlar en az altmış dakikalık bir video olması gerekiyormuş diyor. Ben de bunu şimdi yeni fark ettim mesela. O yüzden mesela farklı bir kanaldaki videonun bağlantısını kopyalayacağım arkadaşlar. Bu tarz servis açıklamalarına mutlaka dikkat edin. Hemen mesela yapıştırdım video linkimi. Sepete ekle butonuna tıklayarak ben bunu mesela sepetime aldım. Sizler de istediğiniz bütün ürünleri bu şekilde sepetinize ekleyebiliyorsunuz. Hemen sepet bölümüne geldiğimde burada izlenme ürünümün eklendiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben buradan mesela ödeme yap butonuna tıklıyorum. Şu anda arkadaşlar ödeme ekranına geldim. Buradaki bilgilerim halihazırda doldurulmuş zaten. Hemen direkt olarak devam et butonuna tıklıyorum. Ve şimdi arkadaşlar sizlere bu videoya özel bir tane kupon kodu ayarladık. Bu kupon kodumuz da E M A arkadaşlar. E M A kupon kodunu kullanıp uygula butonuna tıkladığınızda yapacağınız alışverişlerde bir indirim kazanıyorsunuz. Biz de mesela ekledik, yirmi beş T L'lik bir indirim kazanmışız arkadaşlar. Sizler de kullanabiliyorsunuz ve bu sayede ödemenizi tamamlayabiliyorsunuz. Bu kadar kolay bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Artık bizim bu YouTube videomuzun izlenme saati de artmış olacak, izlenme süresi de artmış olacak. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.